Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerin çok işine yarayacağını düşündüğüm kolay adres ile İBANsız para transferi nasıl yapılır, bununla ilgili neler bilmemiz gerekiyor, sizlere bu konudan bahsedeceğim. Dilerseniz kolay adres tanımı nedir? Bundan başlayalım. Kolay adres tanımı ile hesap numarası ve I B A N'ınızın kişisel bilgileriniz ile eşleştirerek ve para gönderen kişiyle I B A N yerine eşleştirdiğiniz bilgiyi paylaşabilirsiniz. En fazla beş adet hesap numarası I B A N için kolay adres olarak tanımlayabilmektesiniz kıymetli arkadaşlar. Tanımlama yapabileceğimiz adresler nelerdir peki? Onlardan bahsedelim. Cep telefonu numaranızı kolay adres olarak tanımlayabilirsiniz. T C kimlik numaranızı bu şekilde e, tanımlayabilirsiniz. E-posta adresinizi, vergi kimlik numaranızı, yabancı kimlik numaranızı, pasaport numaranızı e, tanımlayabilirsiniz kıymetli dostlar. Kolay adres tanımlama nasıl yapılır? Dilerseniz onunla bahsedelim. Kolay adres tanımlama yapmak için internet şubeye giriş yaptıktan sonra hesap sekmesini tıklıyoruz. Daha sonra oradan kolay adrese girerek işleminiz, istediğiniz hesabı istediğiniz kişisel bilginiz ile eşleştirebilirsiniz. İnternet mobil giriş şifrenizi unuttuysanız şifremi unuttuma, yeni şifre almak istiyorsanız yeni üyeliğe tıklayabilirsiniz. Yapmış olduğunuz tanımlamaları kolay adresim sayfasında görüntüleyebilir, güncelleyebilir ve silebilirsiniz. Bu hesabınıza birden fazla kişisel bilginizi tanımlayabilir, toplam beş farklı kolay adres tanımlamaya sahip olabilirsiniz. Kolay adresim para transferlerinde nasıl kullanılır? Tanımlamış olduğunuz kolay adresinizi gönderici ile paylaşarak para transferi işleminizi çok yakında gerçekleştirebiliyor olacaksınız. Kolay adres tanımlama ile Türk lirası hesabınızla yapacağınız tüm para transferi işlemlerinin yanında yabancı para hesaplarınızı kullanarak havale işlemlerinizi de yapabileceksiniz. Para transferi hizmeti Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından çok yakında hizmete sunulacaktır. Kıymetli arkadaşlar, ben bu ay içerisinde bu hizmetin sunulacağını, bizlere sunulacağını tahmin ediyorum. Gelelim sıkça sorulan sorulara kıymetli dostlar. Kolay adres ile para transferi ne zaman kullanıma başlayacaktır?
İnternet şubeden kolay adres tanımlama işlemi siz müşterilerimizin hizmetine sunulmuştur. Tanımlanan kolay adresler ile para transferleri dönemi çok yakında başlayacaktır. Demiş olduğum gibi bu ay içerisinde, yani iki bin yirmi bire girmeden evvel bu hizmetin, ee, bu dönemin başlayacağını umut ediyorum kıymetli dostlar. Kolay adres hizmeti hangi saatlerde verilecektir? Kolay adres tanımlama işlemi yedi yirmi dört yapılabilmektedir kıymetli dostlar. Kolay adres menüsünden hangi işlemler gerçekleştirilir? Kolay adres menüsünden kolay adres tanımlama, güncelleme ve silme işlemleri gerçekleştirilebilmektedir. Bir adrese birden fazla I B A N tanımlanabilir mi? Kolay adres olarak kullanılacak bilgilerden her birine yalnızca bir hesap I B A N tanımlanabilir. Örneğin bir cep telefonu numarasına sadece bir I B A N bilgisi tanımlayabilirsiniz. Bir I B A N için birden fazla kolay adres tanımlanabilir mi? Farklı kolay adresler aynı hesap numarasına tanımlanabilir. Örneğin hem cep telefonu hem de T C kimlik numarasını aynı I B A N için tanımlayabilirsiniz arkadaşlar. En fazla kaç kolay adres tanımlanabilir? Tüm bankalarda toplam en fazla beş adet kolay adres tanımlama yapabilirsiniz. I B A N tanımlamalarında bir kısıtlama var mıdır? Her banka kendisine ait hesap ile ilgili tanımlama yaptırabilir. Örneğin Albaraka İnternet Şubesi'nden sadece Albaraka'daki I B A N bilgilerinizle kolay adres eşleştirme yapabilirsiniz. Kolay adres tanımı için bir doğrulama bulunmakta mıdır? Albaraka İnternet Şube'de sadece kayıtlı kişisel bilgileriniz için kolay adres tanımı yapılabilmektedir. Bu kayıtlı bilgiler tanımlama sırasında ekrana otomatik olarak gelecektir kıymetli dostlar. Bir başka bankadaki kolay adres tanımını Albaraka I B A N'ı ile nasıl değiştirebilirim? Farklı bankalar arasında kolay adres taşıma işlemi yapılması için hesap sekmesine giriyoruz. Kolay adres menüsünden yeni kolay adres tanımlaması yeterlidir. Bu sayede ilgili bilgi ile Albaraka I B A N'ı için yeni kolas kaydı oluşturulmuş olur. Kolay adres güncelleme nasıl yapılır? Hesap menüsüne giriyoruz. Kolay adres menüsünden tablodaki adres güncelleme butonuna tıklayarak seçilen kolay adrese ait hesabı veya kolay adres bilgilerini güncelleyebilirsiniz.
Kolay adres ile hangi para transferlerini yapa- yapabilirim? Kolay adres ile hesaba veya I B A N'a para transferi yapabilirsiniz. Ayrıca kolay adres sistemi yakında devreye alınacak Fast yedi yirmi dört para transferi işlemlerinde de kullanılabilecektir. Kıymetli dostlar, gerçekten bu hizmet, e, bu hizmet bu dönem başlayınca gerçekten uzunca olan o I B A N'lara ihtiyaç duymayacağız. Telefon numaralarımızla, T C kimlik numaralarımızla birlikte, e, karşı tarafa para transferi gerçekleştirebileceğiz. Bu faydalı bulduğum videoyu çekmek istedim. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Bir dahaki videomda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.